Merhaba Lan'dan YouTube, Hollow Knight'ın bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde Hidden Station'dayız tabi. Gerçi şuraya oturayım hemen de. Çünkü rüya bosslarından birine daha gideceğiz. Hadi bakalım. Geriye galiba zaten bir tane rüya boss'u kaldı. Hadi onun yanına bir gidelim. Şimdi evet, buradan dümdüz karşıya gidecektik. Gidelim, gidelim. Bakalım bu bölümde başka şeyler de olabilir ama tabi orası hiç belli olmaz. Ama neyse, siz seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Hadi let's go. Yanlış yerde durdum. Çok gittik zannettim. Neyse ki. Olabilir neyse. Geçen bölümde Soul Tyrant'la Veil Champion'ı yenmiştik. Daha önceki bölümlerde başkalarını da yenmiştik elbette. Ama bakalım. Şimdi ilk denemeyi birlikte yapacağız. Sonrakileri de bakarız. Belki ilk denemede geçeriz yani, kim bilir. Sanıyor muyum öyle bir şeyi? Pek zannetmiyorum. Hadi bakalım. Ne taraf? Bu taraf. Üstünde diken olması kötü ama bak uyandık. Evet. İlk denemeyi bile yapamadık. Neyse hadi girelim geri. Durun yapacağım. Yapacağım, merak etmeyin. Şimdi ortalama olarak evet böyle düşüyoruz. Sonra hop. Orada da varmış. Direkt hasar yedim mi saydı? Ayıp be. Şuradan insem. Burada da oluyormuş. Şöyle insem. Tamam böyle de. Evet burası zaten aynı yer muhtemelen. Şöyle ama ineriz. Değil mi? Bu nedir ya? Bu ne kadar uzun bir yol ya. Ben oraya inemiyorum da. Hop. Heh. Sonunda. Hadi bakalım. İlk denemeyi beraber dediğim gibi. Ben bunları böyle yapamıyorum. Bir dur be.
Ya bir durun be, bir durun. Evet. Ben bunu az denemede geçerim. Bakın izleyin. O zaman üçüncü deneme. Böyle geçiliyormuş. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, olmadı. 8, 9, 10, 11, 10, 12. Ölürse zahmet edip 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 41 ya da 42, 43, 44, 45, 46. Bitti. Hadi patla. Hihihi. Basitti baya. Barış diye başarım da geldi. Ne güzel. Bakalım ne anlatıyormuş. Belki editlemeyebilirim ya. Şimdi düşündüm de. Üçüncü seferde yani kesmek nedir? Aa, kafa salladı ve gitti. Bu kadar az olmasını beklemiyordum. Şimdi geri döneceğim gerçi. Şimdi gitmek istediğim bir yer var. Zaten sıklıkla gittiğimiz bir yer. Ama orada kötü bir şeyler oldu denildi bana. O yüzden bir merak ettim. Ben şu an bir dakika. Şu an çok kötü bir şey oldu da siz göremediniz tabii. Şu an sadece oyun ekranı açık olduğundan. Altta uygulamalar gözüküyordu yani. Burada oturayım da. Ve aslında charmlarımı da değiştirebilirim ama bilemedim. Charmlarımı yakın bir zamanda değiştirmeyi düşünüyorum. Hatta bu bölümde bile olabilir. Çünkü gerçekten kötü durumdayım yani, böyle olmuyor. Şu 12.000'i toplamam lazım bir şekilde.
Şimdi sen hazır buradayken seni bir patlatayım ya. Güzel. O da bir patlasın. Paraları alayım. Ve işte köpeğe bak ya, köpeğe. Sen çocuklarını mı yedin ha? Sen çocuklarını mı yedin? Köpek. Haysiyetsiz. Bu nedir ya? Bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor ya. Ben seni patlatamaz mıyım ya böyle? Bunun burada olduğunu biliyordum. O yüzden geldim, size de göstermek istiyordum. Yani sen bir köpeksin. Köpek. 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 Neyse. Böyle de <laughs> oluyormuş. Peki şöyle. Biraz da poposuna vuralım. Şöyle. Tamam. Neyse. Bu kadar yeter. Bunu da gördük ama. Şimdi ben geri döneceğim. Şimdi son bir rüya savaşı kaldı. Ona gitmeyi düşünüyorum. Ki onu da bakalım yapabilecek miyiz acaba? Yani şimdi yapamazsak ne zaman yapacağız? O yüzden let's go. Buradan daha gidemiyoruz ama. Hadi let's go. Ha, evet. Geri dönüyoruz. Şimdi bu kötü oldu çünkü eksik canla gideceğiz. Çünkü canı bırakacağım. Mantıken başka bırakacağım bir şey yok. Diğerleri üçlükler hep. Öyle canı bırakıp lanet olası çocuğu alacağım. Resmen eksi ya. Eksi ya bizim için. Vay köpek vay. Let's go. Hadi bakalım. Birinci denemeden bir başlayalım.
Bu nedir ya? Night King Grimm. Çok güzel tema. Sen ne yapıyorsun ya? 2. Oho, bir dakika. Oho ya, bu ne? 3, 4. Patladım. Evet. 4 vuruş yapabildim sadece. Bir dakika. 60 vuruş yapmak gerekiyormuş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle bu savaşı bitirdim. Sonunda bitirdim. Ama bir tahminlerinizi almak istiyorum. Bu savaşın sonunda söyleyeceğim kaç kere de bitirdiğimize ki bütün savaş bitsin ondan sonra. Hadi bir başlayalım. Neler olduğunu bir göstereyim. Ben ama çok yoruldum yani. O kadar çok yoruldum ki. En sonunda söylerim bakalım. Kaydın kendi sırasında söylemeyi düşünüyorum açıkçası. Yani söylemiştim orada. Şimdi üzerine seslendirme yapıyorum çünkü her seferinde konuşasım yoktu. O kadar odaktım ki yani şuna. Yani bu boss'u yapan kişinin gerçekten bilemiyorum yani. Bir şey demek istemiyorum. Ama toplamda baktığınızda 5 tane, hatta daha doğrusu 6 tane saldırısı var. Bir tanesi bu mızraklar. Mızraklardan kaçması kolay. Bu açılı atlayışı var. Buradan kaçması zor olabiliyor çünkü saldırı tarzları birbirinden farklı olduğu için hangisine bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Bu sütunlar en kolayı. Bu sütunlarda genelde hasar vermeye odaklanıyorsunuz. Aynı zamanda bu aparkat saldırısı deniyor buna da. Aparkat saldırısında da can basmak için çok iyi bir yer. Onun dışında bu yarasa attığında da yine vuruş yapmak için çok iyi. Hatta büyü bile yapabilirsiniz o arada. Sonra bir de pufferfish saldırısı var. Burada da işte bundan atlamanız gerekiyor. Sadece alttaki ikiliye baksanız yeterli zaten. En alt ikilinin üzerinden atladığınızda yetiyor gayet. Yani pufferfish'e geçmesi o kadar zor değil. Burada da ilk balık geçtikten sonra atlamanız gerekiyor. Yarasa gerçi de balığa benzedikleri için. Burada cam basacağınız noktalar da var. Ben quick focus aldığım için çok hızlı bir şekilde cam basabiliyorum. Ki bunlardan birisi sütunlardan dördüncü sütun tam parladığı anda, burada gördüğünüz gibi. İkincisi aparkat attığında çok büyük bir alan oluyor ve üçüncü de burası. Burada canınızı rahat bir şekilde basabilirsiniz. Pufferfish'te birazcık zor, odaklanmanız lazım yani burada.
Geri kalan burada rahat bir şekilde geçersiniz zaten. İki vuruş yapmaya dikkat edin olabildiğince. Yani yapabiliyorsunuz. Aparkat saldırısında direkt can basabilirsiniz işte. Quick focus varsa tabii. Burada da büyü yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu pillar'da da yukarı doğru büyü yapmanız çok işe yarayacaktır. O yüzden o şaman bir şeyi vardı charmlar arasında. Büyüyü güçlendiren, onu kullanabilirsiniz yani. Ki genelde onu kullanıyorlarmış. Ben büyü yapmadığım için kullanmıyorum onu. Bu şekilde işte. Zaten hasarsız geçiyoruz ya biz şimdiye kadar. Hasar yedik mi ya da gerçi yedik. Cam bastım sonuçta, doğru arada. Ve benim altta ses açık olduğunu unuttum şu anda, evet. Birazcık garip oldu. Şurayı kapatayım da bir dakika. Altta ses yankı yapacak şimdiye kadar. O kötü oldu. Neyse. Bu sütunun işte dördüncüsünde yine basabiliyorsunuz. Tabi o birazcık riskli aslında. Yani ondan sonra gelecek iki tane, pardon sadece bir tanesi var. O sütunlar eğer gelirse ve size çarpacak şekilde gelirse ondan kaçamıyorsunuz. Ama geri kalan bütün saldırılardan kaçabiliyorsunuz bunu yaparken. Bunu da birazcık geç başladığım için kaçamadım. Yoksa o tam sırasında geliyor yani o çapraz atış, açılı atış. Ve böylelikle bitti. Hadi bakalım. Bu arada burada iyi küfrediyorum yani bu <laughs> karaktere ama neyse. Hadi o zaman şimdi o tarafa geçiyoruz. Sonunda, sonunda, sonunda. Tabii bunun öncesinde muhtemelen konuşma olacak, nasıl olduğunu falan açıklarım. Çünkü yani gerçekten 300 kaç sefer oldu bilmiyorum, söylemiş olmam lazım. 375 mi 385 mi öyle bir şey olması lazım. Gerçekten yoruldum, belki söylememiş de olabilirim bu arada. Ama her neyse. Ya bu nedir be? Bu nedir be? Belki silahımı güçlendirmeliydim. Çünkü 50 vuruş yaptığım seferler oldu. Toplamda 60 vuruş yapmam gerekiyordu şimdi silahım bir güçsüz olduğu için.
O yüzden yani 50 yapsaydım, 50 vuruşluk olsaydı çok daha kolay olurdu. Ama yani gerçekten şimdi anlıyorum neden insanların bu Grimmchild'ı sevmediğini. Çünkü lanet olsun buna. Lanet olsun, gerçekten lanet olsun. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Kullandıklarım da bu arada bunlardı. Quick Focus, Fragile Strength ve Mark of Pride kullanıyordum. Quick Focus çok işime yarıyor açıkçası. Yani zaten bir sürü kişi öneriyordur bunu ve ben büyü kullanmıyordum. Görmüşsünüzdür zaten, bir kere falan kullanmış olabilirim. O yüzden eğer siz büyü kullanıyorsanız Shaman Stone'u çok fazla öneriyorlar. Onun dışında bu yok, bunu gerçi bu da olabilir belki ama Shaman Stone'u özellikle çok fazla öneriyorlar. Hani bunu kullanın falan diye ama ben büyü kullanmadığım için onun yerine Strength ve Mark of Pride aldım. Strength zaten gücünü yarım daha kat arttırıyor. Mark of Pride da vuruş hasarının uzunluğunu arttırıyor. Yani nail'imizin uzunluğunu bayağı bir arttırıyor. Onun dışında mesela şurada Long Nail var. Long Nail o kadar arttırmıyor ama Mark of Pride bayağı arttırıyor. Her neyse, ben şöyle şu Strength'e atacağım. Çünkü onun kırılmasını istemiyorum. O güzel. Onun dışında Quick Slash alacağım. Ve ne alayım bilemedim açıkçası. Çünkü hani Quick Focus'u kaldırıp Strength alacağım da onun yerine param olmadığı için şu anda belki Greed alıp birazcık farmlayabilirim. Çünkü bunları düzeltmek istiyorum. Olabilir. Ama bu bölüm muhtemelen kısa olacak çünkü bu şekilde bırakmak istiyorum. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Yoruldum be. Yoruldum be. Gerçekten yani 380 mi 370 mi her neyse en son da söylemiş olabilirim ya bu arada. Çünkü hatırlayamıyorum. Gerçi dur hemen bir bakayım kaç sefer olduğuna. 375'miş. 375 seferde. 375. seferde kestim ya. Sonunda be. Lanet olsun be. Ya ben Dark Souls'ta toplamda bu kadar ölmedim ya. Bu nedir be? Bir de Dark Souls'a zor derler. Yine aklıma geldi bak. Aklıma geldi, üzdü beni. Sly sen ne yapıyorsun burada ya? Oy oy. Oy oy oy. Oy oy. Neyse dur gidip birkaç eşya satayım bari. Bu bölümün süresini böyle uzatalım. Çünkü hani bu bölümde başka bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Aşırı yoruldum ya. Aşırı yoruldum be. Wow, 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 wow. Gerçi diğer taraftan gitsek daha kısa oluyordu.
Yani wow. Wow. <laughs> Neyse dur. Ben King Station'a gidelim de. Oradan geçelim. Lanet olsun sana Grim. Lanet olsun sana. Ya en azından RNG'si falan yoktu. Bir dakika, bir de şunu merak ettim. Bunu nasıl yapıyoruz? Ha şöyle mi? Nasıl koyacağım ben bunu? Bir dakika ya. Bunu böyle koymanın bir yolu vardı geri ışınlanmak için. Onu bilmiyorum şu anda. Olmadı. Neyse. Ben muhtemelen birazdan burada farmlarım 12.000'i. Çünkü Strength'i hemen çevirmek istiyorum. Hani diğerleri yine o kadar önemli değil de. Oy oy oy. Gerçekten yoruldum. Yoruldum. Daha ne kadar ağlayabilirim bilmiyorum ama yani. Vay be. Vay be. Bir gidin be siz de. Bir gidin. Daha bir de Radiance'ı keseceğiz. Radiance da bu kadar zor diyorlar. O da final boss'u işte. Bakacağız. Gerçekten bakacağız. Belki o zamana Neil'i yaparsak her şey çok daha kolay olur da. Bakalım.
Velmi Ardred.
Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi 12.000 verir ya böyle. Mi?
Opal.
Arcane Egg'lerden birazcık bahsediyor.
Velmi Ardred.
Bir tane daha Arcane Egg varmış bir yerde. Onu ama daha sonra alacakmışız.
Velmi Ardred. Velmi Ardred.
O yüzden her neyse. Bunları bir satalım. 12.000'imiz olsun.
Warmerson Gian. Velmi Ardred. Opal.
Falan filan.
Velmi Ardred.
Bunları da sat.
Velmi Ardred. Velmi Ardred.
Tamam mı?
Warmerson Gian.
Hayır, tamam değil elbette.
Velmi Ardred.
Ha, tamammış. İyi, hemen durdum. Hop, geri geldim. Şimdi öncelikle şu CO'yu çıkarmamız lazım. Ve bunun yanında şimdilik Quick Focus'u da çıkaracağım. Fragile Strength yanımızda kalacak ki şu ablaya satabilelim onu.
Merhabalar. Aa, bu charm diyor. Çok güzel. Falan filan işte. Onu vermek ister misin diyor. Verdim. Charm'ı kaybettik. Ve çaldı yani. Ve yedi. Yemesini beklemiyordum. Aa, çok güzel, çok lezzetli, mükemmel, mükemmel bir şey. Sadece benim için aa, dedi. Ben hemen şöyle gideyim. Let's go. Kaydettik hadi. Bakalım.
Haskasoti.
Ha.
Tempo first.
Bunu ne zaman geri alacağız acaba? Bir dakika. Belki birazcık uzaklaşınca olabilir. Belki bir bölge değiştirsek falan. Bakalım. Öyle mesela. Sonra geri gitsek. Bakalım.
I've already crossed.
Şey mi istiyorsun diyor. Geri mi istiyorsun hediyeni diyor. Öyle olmaz diyor.
Aber nosla?
O zaman bana Geo ver diyor. 15.000 mi? 15.000'miş bu. Evet. Ben gidip 15.000 <laughs> almaya gideceğim. Pekala. Ben 15.000 toplamaya gidiyorum o zaman. Hadi birazdan gelirim. Ve geldim geri. Hemen 15.000 topladım. Çok uzun sürmedi bu arada. 3 tur atmam yetti. 2000 toplamak için. Belki yerini bilen olabilir ama neyse. Hemen. Hangi tuşla konuşuyorduk be?
Aber nosla?
Hangi tuşla konuştuğumu unuttum. Ver ver. Vay be. Hayda. Hayda. Iy, ıy, ıy. Pekala. Neyse, neyse, neyse. <laughs> Peki. Şimdi o zaman Unbreakable'a bir giyelim artık. Bunları da Unbreakable yapmayı düşünüyorum açıkçası. 24.000 para istiyor ama yani yapılabilirmiş açıkçası. 3 turda 2000 kazandığıma göre yani halledilir. Halledilir. Neyse. Ben bir sonraki bölüme kadar o zaman bir halletsem mi ne acaba? Neyse bu bölüm bitiyor ama böylelikle beğendiyseniz beğenin, yorum yapın, Discord'a gelin, abone olun falan filan. Yani bu Grim beni bitirdi Grim. Grim bir ara düşündüm ki yani oyunun tamamı sadece Grim üzerine miydi diye kafamda canlanmaya başladı yani. Sanki Hollow Knight'ın başka hiçbir içeriği yoktu da sadece Grim'di gibi geldi yani. Çünkü hani toplamda 20 saat falan sürdü. Yok 20 değil de 15 saat falan sürdü ki oyunu zaten şimdiye kadar kaç saat oynadık.
Yani oyunun 3'te 1'i rahatlıkla Grim Boss savaşına gitti ya. Pekala, neyse hadi görüşürüz.